Yağmur yağdıktan bir süre sonra toprağın üzerinde yağmurun ilerleyeceği kanallar oluşur. Daha sonraki yağmurlarda sular hep bu kanallardan akar. Beynimizde bu tür yağmur kanalları vardır. Herkesin beynine aynı yağmur yağar fakat ayrı kanallara gider. Küçüklükten itibaren beynimize dışarıdan gelen birçok uyarı, etrafımızdan gördüğümüz tepkiler beynimizde bu tür kanallar oluşturur. Belli bir süre sonra artık yağan yağmurun gideceği kanallar çok bellidir. Eğer bu kanallar pozitif oluşmuşsa harika, olumsuz olmuşsa gelen her veri bizim için olumsuzdur. Benim çok sevdiğim bir dostum var. Ahmet'i tüm arkadaşlarımız da çok sever. Bir öğle arası arazide ağaçların arasında çadırda uyuyoruz. Müthiş bir sıcak var. Bizimkisi de yan çadırda. Bir anda sesiyle irkilerek uyandım. Dışarıda dövünüyor, kahroluyor. Bu benim kaderim mi ya Rabbim, niye hep beni buluyor, Allah belasını versin. Ben eyvah dedim. Memleketten çok kötü bir haber aldı. Hemen kalktım ve çadırdan dışarı fırladım. Ahmet devam ediyor. Bilmem ne sinek, başka konacak adam mı yok? Bizimki uyurken bir sinek gelmiş, burnuna konmuş, uyandırmış. Bizimki kaderine küsüyor. Sizin burnunuza benim burnuma konsa elimizle şöyle bir kovalar ve tekrar uyuruz. Ahmet olayı şahsına aldı ve çok kızdı. Akşam yemek yiyoruz, Ahmet hala sineğe saydırıyor. Hepimize aynı yağmurlar yağar. Kimimizi ıslatır, kimimizi ıslatmaz. Kelimeleri seçerken bile olumluyu seçme şansınız var. Ne kadar az ama fakat kullanırsanız o kadar iyi. Fark ettiğim ilginç bir şey var. Biz şehitlerimizin arkasından ne deriz veya şehitliklere ne yazarız? Sizi asla unutmayacağız. Batı'da sizi daima hatırlayacağız diyorlar. Daima hatırlamak. Asla unutmamaktan daha iyi değil mi? Yurt dışında bir toplantıdan sonra yerel yönetim binasından çıkıyoruz. Ailemden uzakta. Toplantı üzerine toplantı ve hava nasıl gri, nasıl yağmurlu. Mike West durdu. Harika bir hava değil mi? Dedi. Yuh diyecektim. Durdum. Ve gökyüzüne baktım, düşündüm. Gerçekten harikaydı. O gökyüzünün altında olmak harikaydı.
Bugün 11 Mart 2002. Biraz önce babamın çok sevdiğimiz Osman dayısı Osman Tanrısever'in vefat ettiğini öğrendim. Bundan birkaç yıl önce eşimi istemeye gittiğimizde ailenin en büyüğü olarak Osman dayım gelmişti. Yol boyu Osman dayımın daha önceki kız istemelerde kırdığı potlar anlatıldı. Nasılsa bu sefer olmaz diye gülüşüldü. Bir seferinde zaten oğlumuzla kızımız anlaşmışlar, birbirlerini sevmişler diye başlamış. Kız tarafı ayaklanıp kızların üzerine yürümüş. Onların flörtten haberi yokmuş. Bizim isteme sahnesinde de Osman dayımı Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Meltem'i, oğlumuz, oğlumuz, dayım heyecandan benim ismimi unuttu. Kenardan Şerif Şerif diye fısıldaştılar. Hepimizin kulakları kıpkırmızı oldu. Bugün Osman dayım 76 yıllık serüvenini tamamladı. Fizik kanunlarına göre iki şey aynı anda bir arada olmaz. Eğer beyninize olumlu düşünceyi yerleştirirseniz, olumsuz düşünce oraya yerleşemez. Beyninize yeni ve pozitif yönlere giden yağmur olukları açın. Toprağı ne yapalım diye düşünenler olabilir. Onları da eski yolları tıkamada kullanırsınız. Bir çukurdan çıkardığınız toprak hiçbir zaman o çukuru tekrar doldurmaz. Yine de epey kapatır. Güneydoğu'da üzerine kurşun yağmış devre arkadaşlarımın sıradan şeylerden şikayet etmediğini gördüm. Güne canlı bir kurbağa yiyerek başlarsanız o gün daha kötüsü olmadığını görürsünüz derler. Bugün Kıbrıs'ta kapalı ve fırtınalı bir hava var. Ofisimden deniz görünüyor. Dalgadan geçilmiyor. Okaliptüs ağaçları sallanıyor. Harika bir hava. Eminim cennette de harika bir hava vardır bugün. Seni daima hatırlayacağım Osman dayı. Eğer yeniden başlayabilseydim yaşamaya, ikincisinde daha çok hata yapardım. Kusursuz olmaya çalışmaz, sırt üstü yatardım. Neşeli olurdum ilkinde olmadığım kadar. Çok az şeyi ciddiyetle yapardım. Temizlik sorun bile olmazdı asla. Daha çok riske girerdim. Seyahat ederdim daha fazla. Daha çok güneş doğuşu izler, daha çok dağa tırmanır, daha çok nehirde yüzerdim. Görmediğim birçok yere giderdim. Dondurma yerdim doyasıya ve daha az bezelye.
Gerçek sorunlarım olurdu hayali olanların yerine. Yaşamın her anını gerçek ve verimli kılan insanlardandım. Yeniden başlayabilseydim eğer, yalnız mutlu anlarım olurdu. Farkında mısınız bilmem. Yaşam budur zaten. Anlar, sadece anlar. Siz de anı yaşayın. Hiçbir yere yanına su, şemsiye, paraşüt almadan gitmeyen insanlardandım ben. Yeniden başlayabilseydim eğer, hiçbir şey taşımazdım. Eğer yeniden başlayabilseydim, ilkbaharda papuçlarımı fırlatır atardım ve sonbahar bitene kadar yürürdüm çıplak ayaklarla. Bilinmeyen yollar keşfeder, güneşin tadına varır, çocuklarla oynardım. Bir şansım daha olsaydı eğer. Ama işte 85'indeyim ve biliyorum, ölüyorum. Şu hortumlu dünyada fil yalnız bir hayvandır. Ahmet Şerif İzgören.